dokuz sıfır otuz üç sürümümüzde de beyanname geliştirmelerine devam etmekteyiz. Bu sürümümüzde geçici vergi beyannamesi için gelir tablosu eki desteklenmiş olup ayrıca muhtasar beyannamelerinden bin üç B muhsgk beyannamesi desteği getirilmiştir. Geçici vergi beyannamesinde gelir tablosu ekini kullanabilmek için mükellefin kazancının tespit yöntemi ve varsa ortak olunan firmalara ait bilgiler ekinde ilgili vergi kimlik no'su ve ünvan girildikten sonra kazancın tespit şekli iki yani bilanço esası olacak şekilde bir kaydın girilmiş olması gerekmektedir. Bu kayıt girildikten sonra gelir tablosu eki tıklandığında burada ilk öncelikle teşebbüs veya ortaklığın vergi kimlik numarası ve ünvanı alanında rehberden biraz önce girmiş olduğunuz ekte bulunan V K N ve ünvan bilgisinin seçimi gerçekleştirilmelidir. Daha sonrasında karşınıza gelen e, ekin satırlarında dilerseniz ilgili satırları elle doldurarak e, otomatik olarak hesaplanan alanların hesaplanmasını sağlayabileceğiniz gibi Netsis'ten getir butonu kliklendiğinde de Netsis'in e, gelir tablosu raporunda yer alan tutarların otomatik bir şekilde form üzerine yansıtılması sağlanabilmektedir. Ayrıca burada isterseniz şubeler dahil işaretini de işaretleyerek e, gelir tablosunu şubeler dahil bir şekilde e, alınmış halinin tutarlarını form üzerine yansıtabilirsiniz. Bahsettiğim gibi bir diğer düzenlememiz de muhtasar beyannamesinde desteklenen muhsgk iki yani bin üç B beyannamesidir. Bu beyanname temel olarak muhsgk yani bin üç A beyannamesine çok benzerlik göstermektedir. Burada bazı alanlarda tabii farklılıklar bulunmaktadır. Örneğin çalışan kişi sayı sayısında bin üç A'da yer alan hem aylık hem üç aylık gibi farklı iki kolon vardı. Fakat bin üç B beyannamesinde artık tek bir kolon şeklinde bu burada sorulmakta. Ayrıca mahsup edilen vergiler bölümünde de e, bazı alanlar e, bin üç B beyannamesinde yer almamakta. Ayrıca burada ödemeler sekmesi ve bu sekmenin altında yer alan e, alanlarda beyannamede bulunmamaktadır. E, bu şekilde artık dokuz sıfır otuz üç sürümümüzle birlikte bin üç B beyannamesinin de Netsis'ten alınabilmesi sağlanmaktadır.